Merhaba arkadaşlar, bu videoda size verdiğim trigonometri sorularının çözümlerini yapacağız beraber. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru öncüllü bir soru ve esas ölçüyle ilgili bir soru. bin iki yüz derece, bin iki yüz elli derecelik açının esas, esas ölçüsü yüz yetmiş derecedir demiş. Şimdi esas ölçüyü nasıl hesaplıyorduk? Bize verilen açıyı üç yüz altmışa bölüyorduk ve kalanına bakıyorduk. Eğer pozitifse, negatif olduğunda ufak bir değişiklik yapıyorduk. üç yüz altmışa böldüğümüzde üç kere var diyebiliriz. bin seksen yapar. bin seksenden buradan yüz yetmiş derecelik bir açı kalır. üç yüz altmışa böldüğümüzde buradaki sayıya değil kalana bakıyorduk. Dolayısıyla esas ölçümüz gerçekten yüz yetmiş derecedir. Birinci öncül bu yüzden doğru kabul edeceğiz. İkinci öncüle bakalım. elli altı pi bölü üç. Şimdi burada e, pi'li bir ifade verildiğinde esas ölçüye bakarken diyorduk ki paydanın iki katını bölelim. Paydanın iki katı altı olmuş oluyor. Böldüğümüzde dokuz kere var diyelim. elli dört pi çıkardık. iki pi kaldı. Burada kalan iki pi'nin altına başlangıçta verilen paydamızı yazmayı unutmayacağız. iki pi bölü üç olacak esas ölçümüz, ancak derece olarak istenmiş. Dolayısıyla pi yerine yüz seksen yazıyoruz. üçe böldük. yüz sekseni altmış. iki ile çarpınca gerçekten yüz yirmi yaptı. Dolayısıyla birinci öncül de doğru. Üçüncü öncüle gelelim. Üçüncü öncül yine pi'li bir ifade. Onu da esas ölçüsünü yine az önce gösterdiğimiz gibi e, paydanın iki katını bölerek yapacağız. otuz iki pi'yi ona böleceğiz. üç kere var diyeceğiz. otuz pi çıkardık. Kalan iki pi. Kalan iki pi bölü paydayı geri gönderdik. beş. iki pi bölü beş olması lazım da esas ölçümüz. Ama üç pi bölü beş olarak verilmiş. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış olmuş oluyor. Sorumuz bir ve iki. İkinci soruyla devam ediyoruz. dört sin alfa eksi üç ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş ikinci soruda. Şimdi sin ve kos için şöyle aralıklarımız vardı. Sin alfa derece ne olursa olsun kesinlikle birim çemberden dolayı demiştik bunu. bir ile eksi bir arasında değerler alabiliyor. Aynı şey kosinüs için de geçerliydi. Dereceniz ne olursa olsun cevaplarınız, kosinüsün cevapları ve sinüsün cevapları bir ile eksi bir arasında idi. Tanjantla kotanjantla böyle bir durum yoktu. Tanjant sonsuzdan, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar değerler alabiliyordu. Aynı şey kotanjant için de geçerli. Dolayısıyla burada şöyle bir durum var. Şimdi sinüsün aralığı eksi bir ile bir arasında olduğuna göre bizden bu işlemin sonucunu istemiş. O yüzden bunun üzerinde, yani eşitsizliğin üzerinde işte dört ile çarpıp her taraftan eksi üç çıkartarak aslında bu ifadeyi tam olarak bulmaya çalışacağız. Dolayısıyla her tarafı dört ile çarpıyorum. Yön değişmeyecek. dört sin alfa Burası da dört oldu. Her taraftan üç çıkartıyoruz. Bunu oluşturabilmek adına dört, e, üç çıkarttık. dört sin alfa eksi üç. Her taraftan üç çıkardığımızda burası eksi yedi. Burası da bire dönüşür. Ve dolayısıyla bizim eksi yedi ile bir arasında bütün değerleri alabileceğinizi, alabileceğini düşünebiliriz. Eksi yedi olabilir. Eksi altı, nokta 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 sıfır ve en son bir olabilir. Ve dolayısıyla biz burada dokuz tane farklı değer alabileceğini düşünebiliriz. dokuz tane tam sayı değeri vardır. Evet, üçüncü soru. Üçüncü soru çok önemli bir soru tarzı. Şekil üzerinde bir alanın ifadesini bulma soruları çok klasik sorular olmaya başladı ve çok önemli. Bu alanın ifadesi nasıl buluruz? Şimdi bu bir dik üçgen. doksan derece olarak verilmiş soruda bize burası. Dolayısıyla bir dik üçgenin önce alan formülünü bilmemiz lazım. Nedir bir dik üçgenin alan formülü? Dik kenarlarının çarpımları bölü iki. Dolayısıyla bu iki kenarın ne olduğunu bilmem lazım. Şimdi buradaki bir birim çember olduğundan dolayı buradaki dik kenarınız birim çemberin yarıçapı kadar dikkat ettiyseniz. Dolayısıyla bu kenara, yani B O kenarına bir diyebilirim. Peki şurası ne? Şimdi biz e, birim çember üzerinde bu eğriye, e, bu eksene sinüs ekseni, bu eksene kosinüs ekseni demiştik. Peki bizim iki tane eksenimiz daha vardı birim çemberde direkt olarak gözükmeyen. Onlar da tanjant ve kotanjant eksenleri. Kotanjant ekseni şuydu arkadaşlar. Gözükmese de kotanjant ekseni bu. Tanjant ekseni de birim çemberi bu tarafından dikey bir şekilde teğet geçen eksendi. Şimdi dikkat ederseniz B A çizgisi ne olmuş oldu? Kotanjant eksenin üzerinde olmuş oldu. Dolayısıyla bizim her zaman ama her zaman birim çember üzerinde verilen çizginin, yani açının x ekseniyle yapmış olduğu pozitif açının değeridir buradaki karşılığı. Yani z kuralından bu alfayı buraya taşırsak eğer, bu açının yapmış olduğu kotanjant ekseninde başlangıç noktasından, yani B noktası oluyor bu taraf kotanjant için. B noktasından değdiği yere kadar olan kısmı bu açının kotanjantıydı arkadaşlar. Bakın buradaki açı değil, Z kuralından buraya gelebildiği için kotanjant alfa olmuş oldu. Biz her zaman bu çizginin altındaki açının, işte varsa tanjanttaki karşılığı, varsa kosinüsteki karşılığı, işte istiyorsak sinüsteki karşılığını alıyoruz. Her zaman bu çizginin altındaki açıyı baz alıyoruz. Z kuralından alfa oraya gelebildiği için demek ki yukarıdaki çizgi direkt olarak kotanjant alfa çizgisi. Yani bizim şöyle bir birim çembere sahibiz. Burası bir olan, bu kenarı da kotanjant alfa olan bir çemberin e, üçgenin alanını arıyoruz. Peki bunun alan formülü neydi? Dik kenarların çarpımları bölü iki idi. Kotanjant alfa bölü iki doğru cevabımız olacak. O da şıklarda e, sanırım A şıkkı olarak verilmiş. Doğru cevap bu. Evet, üçüncü soru. Üçüncü soru bir e, değişken sorusu. Yani aslında biraz çarpanlara ayırmayla çözmeye çalışacağız. Kosinüslü ifadelerle ilgili bir bilgi verilmiş. Bir de açının bölgesi verilmiş. Bu açı üç yüz, e, iki yüz yetmiş ile iki pi yani üç yüz altmışın arasında, demek ki dördüncü bölgede olan kosinüsün artı olduğu, diğer herkesin negatif olduğu bir alan olduğunu unutmayacağız bu açının alanının. Dolayısıyla şimdi işleme başlarken bir bölü bir eksi cos x ifadesi tek başına bir, iş, bir şey belirtmediğinden dolayı payda eşitlemeye gideceğiz. bir artı cos x, burayı da bir eksi cos x ile genişletelim. Payda eşitlemiş olalım. bir ile çarptık. bir artı cos x artı aradaki işlem bir eksi cos x, yine bir ile çarptık. Kendisi geldi. Bu iki ifadeyi birbiriyle çarptığınızda biri bir eksi cos x, diğeri bir artı cos x. Ve bu ifadeler birbirlerinin nesi? Bir, biri artılısı, biri eksilisi. Ve biri artılısı eksilisi olduğunda bu iki kare farkın açılımıydı. Bir sonraki adımda bunu kısaca yazacağız. Yukarıda eksi cos x ile artı cos x birbirini götürdü. Sadece iki kaldı. Bunlar birbirlerine çarpıldığında iki kare farkın açılımı olduklarından dolayı birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde direkt olarak yazılabilir. Eğer bu aklınıza gelmiyorsa tabii ki de tek tek çarpmakta fayda var. Bunu yine yaptığınızda aynı sonucu elde edersiniz. Şimdi burada bir eksi cos kare yerine ne yazabilirim? bir eksi cos kare, şuradaki kısaca hemen hatırlatmasını yazalım. Sin kare artı cos kare eşittir neydi arkadaşlar? birdi. Bunu çok iyi bilmek gerekiyordu. bir eksi cos kare, dikkat ettiyseniz bu denklemde eğer cos kareyi yan, karşıya atarsanız bir eksi cos kare oluşur ve bu da artık neye eşit olmuş olur? Sin kare eşit olmuş olur. Yani sin kareyi bu formülde yerine yalnız bırakmaya kalkarsanız bir eksi cos kare elde edersiniz. Demek ki bir eksi cos kare yerine sin kare x yazabiliriz. Şimdi sorunun devamında iki bölü buraya sin kare olarak yazdık. Eşittir on bir oldu. Sin kareyi tek başına bırakmaya çalışacağız. Ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde sin kare yukarı geldi. Bunu da ters çevireceğiz. Tabi bölü bir diyeceğiz. Ters çevirdik. bir bölü on bir oldu. ikiyi karşıya çaprazlama gönderdim. Sin kare dediğimiz ifade iki bölü on bir olmuş oldu. Şöyle biraz yukarıya alacağım. Hemen kök alacağız. Çünkü sin kare lazım değil bize. Sin x dediğim ifade kök aldığım zaman kök iki bölü kök on bir ya da bunun eksilisi de olabilir. Artılısı eksilisi. Şimdi hangisini alacağız? Bizim e, açımız dördüncü bölgede bir açı. Ve dördüncü bölgede sinüs dediğimiz ifade negatif olduğundan dolayı kesinlikle mi kesinlikle negatif olanını alacağız. Demek ki sinüsümüz burada negatif bir değere sahip. Sinüs x'i bulduk. Şimdi bizden tanjantı istediği için üçgene döneceğiz. Her zaman ne diyoruz? Herhangi bir açının bir tane trigonometrik değerini biliyorsak üçgen yaparak geri kalan herkesi bulabiliriz. Yani üçgeni yaptık.
Şuraya x dedik. Sinüs açısı karşısı, burada e, tabii eksiği görmezden gelerek yapacağız e, üçgeni yazarken. Çünkü hiçbir üçgenin kenarı negatif olamaz. Karşısı bölü hipotenüs on bir. Bunun karesinden kök ikinin karesine çıkarırsak ki karesi on bir, karesi iki. Çıkardınız dokuz yaptı. Kökünü aldığınızda ne yapar? Buraya üç kalır. Peki bizden kim istiyordu? Tanjant istiyordu. Tanjant x bu üçgene göre nedir? Kök iki bölü üç olur. Yalnız dördüncü bölge olduğunu unutmayacağız. Dördüncü bölgede tanjant negatif değer alır. Dolayısıyla cevabımız eksi kök iki bölü üç olacak. Evet, beşinci soruda bir denklem var. Burada düz bir bölme işlemi verilmiş. Önce daha aşina olduğumuz şekle getirelim. Yani sin kare x eksi bir kesir çizgisiyle bölelim. bir eksi kosekant kare x. Kosekantı tabii ki açmamız lazım. Bu tarz sorularda kosekant ve sekant muhakkak açılır. Peki kosekant neydi? Hemen şuraya özet e, kısaca değinelim. Kosekant x bir bölü sinüs x'e eşitti. Aynı şekilde sekant x de neydi? bir bölü kosinüs x'e eşit olan ifadeydi. Ayrıca burada sin kare eksi bir var. Bir önceki soruda buna değindik ama burada tekrardan vermiş olalım. Sin kare x artı kos kare x'in her zaman bir olması gerektiğiyle ilgili bilgiyi vermiştik. Bunu unutmayacağız çünkü çok sık kullanılan bir ifade bu. Şimdi sin kare eksi bir aslında bu denklemden elde edilmiş bir şey gibi durmuyor mu arkadaşlar? Yani buradaki eksi biri sin karenin yanına atmamız lazım. Buradaki artı biri gerçekten sağ tarafı sol tarafı atıp sin karenin yanına atarsanız sin kare eksi bir oluşturmuş olursunuz. E bunun yalnız kalması lazım ki neye eşit olduğunu görebilelim. Dolayısıyla buradaki kos kareyi de karşıya attığınızda eksi kos kare x elde etmiş oluruz. Yani sin kare eksi bir dediğiniz ifade eksi kos kareye eşit demek ki. Burada bunun yerine eksi kos kare yazacağım. Aşağıda da kosekantın yerine bir bölü sin yazıp karesini aldığımda bir bölü sin kare yazacağım. Aşağıda payda işlemi, e, payda eşitleme işlemi çıktı. Dolayısıyla payda eşitlediğimizde bir ile genişlettik, sin kare eksi bir bölü sin kare oluşturmuş olduk. Şimdi burada biraz şurayı kısaltalım. Burada devamını getirdiğimizde yukarıda yapacak herhangi bir işlem kalmadı. Burası zaten sade. Kos kare x kalsın. Burada sin kare eksi bir yerine yine aslında bir ifade yazabiliriz. Sin kare eksi bir ne? Yine toplamları bir olduğu için sin kare eksi bir, biri bu tarafa, kosu bu tarafa attığınız zaman sin kare eksi bir yerine eksi kos kare yazabiliriz demiştik. Eksi kos kare x bölü sin x. Şimdi bizim büyük kesir çizgimiz bu çizgi. Dolayısıyla aslında aşağıdaki kesri ters çevirip yukarıya çarpmamız lazım. Birinciyi sabit tutuyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Eksi kos kare x.
Cos kare x'ler dikkat ettiyseniz eksilerle beraber gittiler ve geriye bir tek ne kaldı? Sin x kalmış oldu. Demek ki cevabımız ne olacak? Burada bir kareyi unutmuş olabilir miyim? Sin kare. Evet, sin kare. Şurada kareleri unutmuşuz. Çok özür. Sin kare. Yani cevabımız sin kare olacak. Altıncı soru. Altıncı soru hem bir polinom hem de biraz trigonometri sorusu. Polinomda bölme işlemini kullanmış. Burada polinom bölmesiyle ilgili de ufak bir hatırlatma yapacağız bu yüzden. Px polinomu sinli bir ifade olarak verilmiş. Değişkenimiz x olarak gözüküyor. Px'in x eksi cos'a bölümünden kalanı eksi bir. Polinomlarda bölmeyi ne yapıyorduk? Ki böldüğümüz ifade kimse, yani bölen kimse onu sıfır eşitliyorduk. Sıfır eşitlediğimizde eksi cos m'yi karşıya attığınızda x yerine cos m yazmanız gerektiği anlamına gelir. Ve şöyle yapıyorduk. Sıfır eşitledik. X'e ne yazacağımızı bulduk. Kimi bölüyorsak gidip burada yerine yazıyorduk. Peki bunu yaptığımızda ne oluyor? Bölmen gereken ifadeyi buldun, sıfır eşitledin, çıktı. Gittin x'in yerine yazdın. Dönüştüğü şey ne? P, x'in yerine gittim. Burada üç x yazıyorsa üç ile çarpacaksınız. Buradaki x'in içerisine, P'nin içerisinde x gördüğünüz her yere bu ifade yazmanız gerekiyor. Yazdım. Bu işlemin sonucu işte size kalanı verir arkadaşlar. Sıfır eşitlediniz. Kimi bölüyorsanız gittiniz x'e orada değeri verdiniz. Cevap sizin kalanınız. Demek ki bunun cevabı eksi bir anlamına gelir. Şimdi bana ben bu böyle bir bilgi bulduktan sonra ne yaparım? Bu bilgiyi kullanmaya çalışırım. Şimdi polinom aynı polinom ama içinde x yerine cos m yazmışım ve eksi bir geldiğine eminim. Demek ki buradaki x'in yerine de cos m yazarak bu bilgiyi kullanacağım. X yerine cos m yazalım. Cos m'nin karesi oldu. Eksi dört çarpı cos m artı sin kare m eşittir neymiş benim hesabıma göre? Eksi bir. Sin kare ve cos kare aynı dereceye sahipler. Toplamları birdir bunların. Eksi dört cos m eşittir eksi bir. biri karşıya attığımda eksi dört cos m'yi eksi iki eşit görürüz. Cos m'yi yalnız bıraktığımızda da eksi iki bölü eksi dörtten bir bölü iki bulmuş oluruz. Bizden istenen ifade m'nin değeri. Dolayısıyla biz burada sadece cos'u bulmuş olduk. bir bölü iki cos'un düzgün bir derecesinde aldığı değer ve kosinüs dediğimiz ifade bir bölü ikiyi altmış derecede bulur. Dolayısıyla altmış derecelik bir açıymış m. Yedinci soruyla devam edelim. Yedinci soruda dikdörtgen verilmiş. Bunun alanı en fazla ne olur diye sormuş. Dikdörtgenimiz trigonometrisel bir ifade olarak kenarları verilmiş. Ne olursa olsun bu bir dikdörtgen ise alan dediğiniz ifade uzun ve kısa kenarın çarpımı şeklinde bulunur. üç artı kos alfa Çarpı bir artı sin kare beta'yı çarptığımızda alanı bulmuş oluruz. Şimdi bu işlemin sonucu ne kadar büyük olabilir demiş. En fazlasını sormuş. Şimdi demek ki burada kosinüs ve sinüs e, hakkında değersel olarak bir kısıtlamamız var. Yoksa biz buradaki kos ve sini ne kadar büyük alırsak işimiz o kadar e, işimiz o kadar gelir. Dolayısıyla e, alanı bulmak için kosinüs ve sinüsü burada maksimum alabilmeniz lazım. Peki bunlar maksimum ne olabiliyordu? Kosinüs maksimum bir olabilir. Sinüs de maksimum bir olabilir. Burada ufak bir dipnot vereceğim. Eğer buradaki açımız biri alfa, diğeri beta. Yani bunlar birbirlerinden farklı. Dolayısıyla farklı açılarda ikisi de aynı anda bir gelebilir. Bu açılar aynı olmuş olsaydı ikisini aynı anda bir diyemezdiniz arkadaşlar. O zaman da e, buradaki çarpma işleminin verilen sayılarına göre işlem yapardık. Yani açılarımız farklı. İkisini de bir alabilirim maksimum. Dolayısıyla buradaki kenarım dört. Buradaki kenarım da birin karesinden bir artı birden iki olmuş olur ve alanınız kolay bir şekilde en fazla sekiz olduğunu bulabiliriz. Evet, sekizinci soru. X artı y'yi doksan olarak vermiş ve tam olarak x artı y olmasa da bunlarla ilgili bir takım işlemlerle sinüs ve tanjant ifadesinin çarpımı istenmiş. Burada şurada kırmızıyla çerçeveletmeye çalıştım. doksan ve iki yüz yetmişte açıların isim değiştirdiğini, yüz seksen ve üç yüz altmışı kullanıyorsak isim değiştirmediğini unutmayacağız. Şimdi x artı y'nin doksan olduğu bilgisini muhakkak kullanmanız lazım. Belki direkt olarak iki katı ya da üç katı kullanılmamış olabilir. İçlerinden bildiğiniz kadarıyla x artı y'nin toplamını yerine yazmamız gerekecek. Şimdi bu ne demek tam olarak? Şimdi dikkat ederseniz tanjant iki x artı üç y'den oluşuyor. Yani bunun ne tam olarak iki katı ne de tam olarak üç katı. Ama şuna eminiz. X artı y'nin iki katı bunun içinde var. Yani şöyle ayırsak iki x artı iki y olarak ayırsam. Niye ayırdım bu şekilde? Çünkü bunu tam olarak iki katını bulmuş olacağım. Peki ne kaldı? Bir tane y'miz kaldı. Yine topladığımızda yukarıdaki ifadeyi elde etmiş oluyorsunuz. Yani bir şey değiştirmiş değiliz. Aynısını sinüse yapısı yapsam bir tane x bir tane y olacak. bir x olduğu için bir tane y'yi yanına yazıyorum. Diğerini de yanına yine toplam şeklinde yazıyorum. Herhangi bir şey matematiksel olarak değiştirmedik. Peki buraya ne yazabilirim? X artı y'nin iki katı. doksanın iki katı ne olacak burası? yüz seksen olmuş olacak. yüz seksen artı y'ye dönüştü. Sinüs buradaki x artı y ne diyeceğiz? doksan diyeceğiz. Artı y dedik. yüz seksen de isim değiştirmez. Tanjant olmaya devam etti. Tanjant y. Bunu yapınca iş bitmiyordu. Ne yapıyorduk? Bölgeye bakıyorduk. Birim çemberi hemen şuraya çizdik. Birim çemberde yüz sekseni bir açı eklediğinizde atıyorum yirmili bir derece olsun. Buradaki de açının dar açı olduğunu düşüneceğiz. iki yüzlü derece olduğunu varsayalım. iki yüzlü derecenin sizin üçüncü bölgeye tekabül eder. Ve e, burada bütün açılar, burada sadece sinüs, burada kotanjant ve tanjant, burada da kosinüs pozitif değer alır. Üçüncü bölgede ise kotanjantla tanjant artı. Demek ki tanjant isim değiştirmedi. Üstelik önündeki işaret artı olmaya devam etti. Burası tanjant y oldu.
Sinüs doksanda isim değiştirdi. Neye dönüştü? Sinüs kosinüse, tanjant da kotanjanta dönüşebiliyor. Bu açıyı attınız. Cos y dediniz. Şimdi bunun bölgesine bakalım. doksana bir açı eklediğinizde doksandan bir tık ilerlediğiniz zaman atıyorum yüz derece, yüz yirmi derece. Nereye düştünüz? İkinci bölgeye düştünüz. Ve ikinci bölgede sinüs artı. Benim de değişmeden önceki isme bakıyoruz her zaman. Sinüs artı benim de sinüstü. Demek ki artı olmaya devam edecek. Cos y olarak geldi burası. Şimdi bu işlemin sonucu şıklarda sanırım yok. Dolayısıyla buradaki tanjantı da bir tık daha açmamız lazım. Yani soru devam ediyor. Tanjantın bir diğer açılım şekli neydi? Sinüs bölü kosinüs yazabilirdik. Aynı şeyin tersi tanjant, e, kotanjant için yazılabiliyor. Sinüs, e, tanjant yerine tekrar söylüyorum. Bu şıklarda olmadığı için en sade halini soruyor demek ki dedik. Dolayısıyla tanjant yerine sinüs y bölü kosinüs y dedik. Çarpı kosinüs y var yanında. Dikkat edersek bunlar birbirlerine götürdüler ve cevap ne geldi? Sinüs y geldi. Demek ki cevabımız sinüs y olacak. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Dokuzuncu soru yine bir e, çarpanlar ayırma özdeşlik sorusu. Dolayısıyla yine ne yapacağız? Varsa sekant, kotanjant, tanjant onların e, daha kısa hallerini yazmaya çalışacağız. Şimdi tanjantla kotanjantı toplarsanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Dolayısıyla bence burada tanjantla kotanjantın yerine diğer hallerini yazalım. Az önce göstermiştik. Hatta şurada parmağımla da göstermiş oluyorum. Sinüs bölü kosinüstür tanjant. Dolayısıyla tanjant yerine sin x bölü cos x, kotanjant onun tam tersi olduğu için kosinüs x bölü sinüs x diyelim. Bölü sekant yerine bir bölü cos açılımını yapalım. Burada payda eşitliği yapmak durumundayız. Daha sonrasında da ikinci bu ifade birinci olduğu için bunu ters çevirip çarpacağız. O yüzden kesirsel yazmıyorum. Çok büyük gözükür. Payda eşitliyorum sinüs x ile. Burayı da kosinüs x ile payda eşitledim. Yukarıda sol tarafta sin kare x, sağ tarafta kos kare x oluştu arkadaşlar. Aşağıda da bu ikisinin çarpımı var. Bölü bir bölü kos olmaya devam etsin burası. Sin kare artı kos kare yerine ne yazacağız? bir yazacağız. Aşağıda sin çarpı kosun ifadesi var ki çarpımları hiçbir şey eşit olmaz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani devamı yok. Birinci, şimdi bölme işlemi var burada her halükarda. Birinci dediğimiz ifade düz yazıyorsanız soldakidir. İkinci sağdakidir. Birinciyi sabit tuttum. İkinciyi ters çevirip çarpma işlemini çevirdim. Bölü bir. Kosinüsler birbirlerini götürdüğünde burada bir bölü sinüs x kalır. bir bölü sinüs x sanırım şıklarda yoktu. bir bölü sinüs aynı zamanda kime eşitti? Kosekanta eşitti. Dolayısıyla cevabımız kosekant olacak.
Evet, videonun son sorusu onuncu soru. Açı değişimi sorusu. Hemen burada açılarla ilgili de e, özetimizi yapalım. Sinüs yüz yirmi aslında bildiğimiz bir açı, direkt olarak değil ama bulabileceğimiz bir açı. Nasıl ifade edebiliriz? İster doksan artı otuz deyin, ister yüz seksen eksi altmış deyin. İkisi de aynı cevabı verir. Ben genelde derslerde de aynı şekilde yapıyordum. İsim değiştirmeden olan kuralı uygulamaya çalışıyordum mümkün mertebe. Dolayısıyla yüz seksen ve üç yüz altmışı kullanacağım. yüz seksen eksi altmış dedim bu açı için. Alttaki kotanjantı da yine isim değişmesin diye üç yüz altmış eksi kırk beş diyeceğim. Kosinüs üç yüz otuzu da üç yüz altmış eksi otuz diyelim. Burada ikinci ifadelerinizde çıkan açılar eğer özel açıysa, bildiğimiz açılarsa bu değerleri hesaplayabildiğiniz anlamına gelir. yüz seksende isim değişmeyecek. Sinüs altmış. Hemen şuraya bir birim çemberimizi çizelim. Birim çember sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış. Burada sinüs artı, e pardon burada bütün hepsi artı. İkinci bölgede sinüs artı, üçüncü bölgede kotanjant ve tanjant artı, dördüncü bölgede sadece kosinüs artılı değer alıyor. yüz seksenden bir açıyı çıkarttığımızda ki zaten yüz yirmi derece, ikinci bölgede de yüz yirmi derece, sinüsün artı olduğu yer benimki de sinüs artı olmaya devam etti. Kotanjant üç yüz on beş derecede dördüncü bölgededir. Burada kosinüs artı. Demek ki bizim kotanjantımız burada eksili değer alacak. İsim değişmedi, kotanjant olmaya devam etti. Artı üç yüz altmışta isim değişmede yine kosinüs otuz olacak. Ancak işaretine bakalım. üç yüz otuz derece dördüncü bölgede kosinüsün pozitif olduğu yer. Demek ki pozitif olmaya devam edecek. Sin altmış dediğimiz ifade kök üç bölü ikidir. Bunu ezbere bilmeniz gerekiyor ne yazık ki. Kotanjant kırk beşte bir. Kosinüs otuz dediğimiz ifade de kök üç bölü iki. Eksi kök üç bölü iki oldu sol taraf. Eksi bire böldük. Sağ tarafta da artı kök üç bölü iki geldi. Dolayısıyla bunlar birbirlerine ne yaptılar? Birbirlerine götürdüler ve cevap ne gelmiş oldu? sıfır gelmiş oldu.